Bunun gibi çok fazla yorum geldi. Bu sefer O Ses Türkiye'den söyledim. Eve en yakın oraydı. Ama ben Komagene severim. Işığımın da şarjını bulamıyorum, o yüzden bu ışıkta çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Acıktım. Odanın sesi çok algılıyor. Bilmiyorum niye. Ya mikrofon falan yok. Hatta biri boynunda demiş şey var. Kolye ucu. Boynumda da bir şey yok. Ben bunun içinde mor lahana da seviyorum ama bunu Komagene koyuyor sadece galiba. Bunlarda roka vardı. Kıvırcık koydurdum. Bir de domates.